O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Zafer Dansı.
Silahları hazırlayın dostlarım. İrlanda halkı cesur savaşçılar olarak ün salmıştır.
Bugün seni lime lime edeceğim Seamus. Buna hiç şüphen olmasın.
Önce ben seni yere sermezsem tabii Fergus.
Bizim buralardan olmadığımız hemen anlaşılıyor. Yardımcı komutanım Seamus ve ben dans yeteneğimizi geliştiriyoruz. Biz burada fikir ayrılıklarımızı genellikle böyle çözeriz. İsterseniz izleyin. Ama şu gülmeyi kesin yoksa sorun.
Özür dileriz, müdahale etmek istemedik.
Evet, çok doğru. Evet, İrlandalı'yı duydunuz. Artık gülmek yok.
Yeter! Geleneklerimizle alay ediyorsunuz demek bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ya benimle düelloya çık ya da cezanı çek.
Nasıl istersen İrlandalı.
Biz burada o tür şeyler yapmıyoruz Viking. Bahsettiğim bu düello bir dans pistinde gerçekleşecek.
<laughs> Dans işini sen ve ilginç halkına bırakıyorum. Hadi gidelim.
Geleneğinizi onurlandırmaktan şeref duyarız. Ama Reis Halvar'ın düelloya hazırlanmak için zamana ihtiyacı var.
Bu mantıklı bir istek evlat. Ama önce pazarlığımıza sadık kalacağınıza dair bize bir garanti vermenizi isteriz. Onları bırakın. Ne? Kim? Biz yokken sana emanetler Seamus. 2 saat sonra adamlarınızla geri döneceğiz. Daha önce hiç dans etmediğin gibi dans etmeye hazırlan.
Önce neler yapabildiğini görelim baba.
Tamam, Ulme, bana bir şarkı çal. Tamam, dans edeceğim. Evet, tamam, dans edeceğim.
İşte oldu mu? Dans ettin mi?
Bunun Fergus'u yenmene yeteceğini sanmıyorum.
Vikingler asla dans etmez. Biz savaşırız.
Yerinde olsam tavırlarıma dikkat ederdim. Şef Fergus da dans düellosunu reddettiği için zindana atılan ilk kişi olmasın. Ona göre dostum, dikkatli ol.
Aa, zindan mı dedin?
Ne?
Hadi Ulme. Biraz hazırlık yapmam gerek. Hemen.
Önce şu bacakları açmamız gerek. İkiniz de birer ucundan tutun. Halvar, çık şuna bakayım. Vicky, Fox.
Ha, harika baba, işte bu.
Pekala, Reis, sakinleş ve antrenmanda yaptıklarımızı unutma sakın. Üst kısım dik duruyor, alt kısımsa sürekli sallanıyor.
Hadi baba, sen bu işi halledebilirsin.
Ben dans edemem.
Yeter! Düelloyu reddederek asil geleneklerimize de hakaret etmiş oldun Viking. Sana bu yaptığın şeyi düşünmek için biraz zaman vereyim. Zindana götürün.
Özür dilerim Vicky. Ne oldu bilmiyorum. Daha önce asla bir mücadeleden kaçmadım.
Kendine fazla yüklenme baba. Bir Viking'in asla pes etmediğini bana öğreten sendin.
Haklısın evlat. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Bir fikri olan var mı?
O şey de nedir öyle? Gayet güzel yanıyor.
Aa, bu mu? Aa, kurumuş hayvan atı. Keşke daha güzel kokabilseydi.
<laughs> Seamus, bize nasıl dans ettiğini gösterir misin? Hareketlerin bizi gerçekten çok etkiledi.
Ben sanırım küçük bir gösteri yapabilirim. Bildiğim kadarıyla ve yani...
Oo.
Vay!
Vay canına.
Harika değil mi?
Daha hızlı, daha hızlı.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Evet, evet.
Evet, daha hızlı.
Dans, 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 dans.
İşte böyle. Aferin sana. Şimdi iyice uzat şunu Vicky. Evet. İki nöbetçi koymuşlar. Ama silahlılar. Yine de denemek zorundayız.
İyi bir fikir olduğunu sanmıyorum baba. Nöbetçiler alarm verirse sahil 2 dakika sonra İrlandalılarla dolacaktır.
Daha iyi fikri olan var mı?
Daha hızlı sizi şaşkın işe yaramazlar.
Durun, burada neler oluyor ha?
Fergus bu Vikinglerin topraklarımızdan kovulmasını istedi.
Oh, öyle mi? Tuhaf bir görünüşün var senin. Dağ klanlarından birinden misin yoksa? Hangi köyden?
Kurbağa suyu.
Olamaz, ciddi misin? Gerçekten mi? Kuzenim Cimon da kurbağa suyundan, onu tanıyorsundur.
Oh, evet, şu bizim Cimon mu? Evet, biz çok iyi arkadaşız ama gevezelik edemem. Bu Vikingleri bir an önce göndermeliyim çünkü Fergus'un emri böyle. Geminize binin şaşkın Vikingler.
Sen kime şaşkın diyorsun bakalım, bak şimdi ben...
<laughs> Bu Vikingler tam bir şaşkın. Hadi geminize binin de sizi bu güzel topraklardan sonsuza kadar sürebileyim. İşe yaramazlar.
İşe yaramazlar mı? Sen İrlandalı kıyafeti giymiş bir Vikingsin ama.
Oh. <laughs>
Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Buna pişman olacaksın Fergus. Gemideki adamlarım her an gelip kurtarabilir bizi.
<laughs> Şu ihtiyarla uykucu gözcünü mü kastediyorsun yoksa?
Ve herkese merhaba.
O kıymetli gemine iyice bak Viking.
Bunu yapamazsın.
Sevdiğin bir şeyle alay edilmesi nasıl bir şeymiş şimdi anlamışsındır herhalde. Neyse, ben acımasız bir adam değilim. Kabalığın için özür diler ve merhamet için diz çökersen bunu tekrar düşünebilirim.
Asla. Bir Viking asla diz çökmez.
Ne hal var? Belki bir kerelik yapabilir ha. Bu seferlik diz çökmek iyi olabilir, öyle değil mi?
Şimdiki cümleni dikkatli seç Viking.
Halvar lütfen.
Aha! Seni bir dans düellosuna davet ediyorum Fergus. Ben kazanırsam bizi serbest bırakacaksın.
<laughs> Fırsatı teptiniz küçük Viking. Şampiyonunuz sizi yarı yolda bıraktı. Senin gibi küçük bir çocukla dans pistinde neden kapışayım ki?
Çünkü sana bundan sonraki bütün dans düellolarını kazanmanı sağlayacak bir şey verebilir ve seni bu topraklardaki en ünlü İrlandalı dansçı yapabilirim.
Tamam oldu. Seninle dans edeceğim. Ama kaybedecek olursan geminizi yakarım.
Ne?
Kabul.
Ha?
Ama bir isteğim olacak. Muhafızının taşıdığı ok kılıfı ve marangozum içinde birkaç alet edevat.
Harika.
Bakalım sen ne yapacaksın Viking çocuğu?
Hadi.
Hadi, hadi Vicky, hadi Vicky.
Evet, evet.
<laughs> Aferin Vicky. Aferin sana. Evet, çok iyisin Vicky.
Hakkını teslim etmek zorundayım Viking.
Aferin Vicky.
Yıllardan beri dans ediyorum ama bu kadar güzel figürler hiç görmemiştim. Zaferini kutlamak ve asil geleneğimizi onurlandırdığın için teşekkür etmek üzere sana bir veda hediyesi vermek istiyoruz. Seamus.
Sağ ol Fergus. Eve eli boş gitmeyeceksin. İşte bu ateş yakmakta kullanılan hayvan atı senin. Yüzyıllar boyunca yanacaktır. Geminize bir at arabası dolusu koyduk.
Hediyeniz için teşekkür ederim. Geleneklerinizi bizimle paylaştığınız için de.
Ben daha iyi ifade edemezdim.
Bunlar da sizin.
Dağ kılını şeflerine göstermek için sabırsızlanıyorum. Teşekkür ederim küçük.
İrlandalıların hayvan atı üzerine sen oturacaktın ya hani.
Bu şeyin kokusunu seviyorum dediğini çok iyi hatırlıyorum ama.
Bunu İrlandalıların yaptığı gibi halledelim.
Ah, tamam.
Gördün mü? Vikingler de dans edebiliyor baba.
<laughs> Haklısın oğlum. Ama bu durum uzun sürmez sanırım. <laughs>